Uy, güvenlik görevlisi olarak başladık ama korkutucu hiçbir şey yok ki burada. Ne yapacağım ben burada? Sıkılıyorum ben. Anam! Ağzına. Neden buradaki her şeyi korkutucu diyorlar? Buradaki hiçbir şey beni korkutmadı. Eğer burada korkutulacak bir şey olsa onun kafasına sokup bir yerine sokardım.
Lan bu adamı yine mi geldiniz ya? Ya ne yapacağız bu adam biz? Oğlum.
Ben bir daha oraya gitmem oğlum. Geçen ne yaptın hatırlasanıza ya. Bir daha buraya gelirse diğer gözünü de kopartırım.
Ama birimizin oraya gitmesi lazım. Bu bizim işimiz.
Ama parayı ben atacağım. Attım. Ben geliyorum lan.
Aç.
Şimdi gidelim. Evet.
Git.
Bırak şimdi onu bunu, korkutan ıslatma pantolonu.
İyi de bizim pantolonumuz yok.
Lan! Nerede lan o?
Bela koş.
Ya Allah! Beni de alın!
Şşş.
He. Eh! Artık birimizin onu korkutması lazım lan.
Ne oluyor lan?
Git onu sen korkut Freddy. En büyük sensin.
Ama ben yarın falan yaparım ya.
Neyse.
Hadi kameraya bakın.
Allah belanı versin. Oradan. Ananın.
Kamerayı kırdı adam.
Ha, nasıl sabah gidecek?
Oha.
Oğlum neredeler ya? Hiçbir şey de göremiyorum. Ano, bacağım gitti la. Allah belanı.
Ne oldu lan bu adama?
Ağzına. Lan! Oraya geleceğim. Ayağınızı sökeceğim. Bacağınızı, başka bir yeriniz varsa onu da sökeceğim.
Adam ne diyor? Bela ben anlamadım da söylediğini.
Selamun aleyküm.
Kızım ödümü koparttın.
Ya ben gidiyorum. Nah!
Bu ne lan? Lan
Kaçın, açın kapıyı. Size bir kutu vereceğim kapıyı açarsanız. Bakın kutu.
Su kutuda teker mi?
Hayır, senin ecelin olacak. Nah.
Ah.
Demek öyle he. Yallah. Neredesiniz lan?
Aha. Ay. Eşhedü en la ilahe illallah.
Beyler. Hadi şimdi.
O ne lan? Ağzına. Benim galiba diğer gözüm de çıktı.
Oğlum senin bacağın kırıldı.
Şimdi öldü mü o? Kazandık, kazandık, kazandık. Çak.
Çak. Lan.
Yakaladım.